Engelliliğe yeni engel getiren vergi paketini biz kabul etmiyoruz. Engellilerin hepsi de bu Ö T V muafiyetinden yararlanamıyorlar. beş yılda sınırlı olan engellilere yönelik satılamaz kaydıyla alınan otomobillerin beş yılda bir arıza yapması nedeniyle engellilerin bununla uğraşamayacağından dolayı bu sınırlamanın da aynı şekilde kalmasını istiyoruz. on yıla çıkarılması konusunda söylentiler var. Bunlar yaşlı ve yüzde doksan üzeri engelli üzerinden yakınlarının aldıkları araçlarda bunları kullanan kişilerin sağlıklı olacağından dolayı hani bunlara belki on yılla sınırlama getirilebilir. Her alanda olduğu gibi e, engellilerin bu otomobil alımındaki Ö T V muafiyetinde de suistimaller vardır. Ancak bunları da e, devletin denetleme mekanizmaları devreye girerek bunları e, tespit etmeleri lazım. Kaldı ki sadece Ö T V'de değil, iki bin yirmi iki engelli maaşları, evde bakımlarda bu suistimallerin olduğu duyumlarını biz duyuyoruz. Engellilerin hepsinin yararlanamadığı bu Ö T V muafiyetinden yararlanması bir vergi geliri kaybı değildir. Tam, tam tersi anayasaya göre devletin üstlenmek zorunda olduğu bir yükümlülüktür. Ee, anayasanın onuncu maddesine göre kaldı ki dil, din, ırk, mezhep gözetilmeksizin herkes e, kanun önünde eşittir. Yani engellilere de bu e, kolaylıkların sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Kayıpları eğer devletin azaltılmak isteniyorsa asıl adaletsizliğe neden olan vergi afları, vergi silme uygulamaları, amaç dışı kullanılan teşviklere son verilmelidir. E, suistimal var diye hak ortadan kaldırılamaz.